Hoş geldiniz sevgili Kuma dizisi tutkunları. Bir kez daha kader karanlık bir sayfa açıyor ve sessizliğe gömülmüş sırlar yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Gece gergin geçmişti, köşkün her köşesinde gölgeler dolaşıyordu. Felaketin kaçınılmaz olduğu anlaşıldığında bir mucize gerçekleşti, Karan'ın karısı ortaya çıktı ve o alçak hırsızın elinden paha biçilmez elması kurtardı. Ama aile daha derin bir nefes bile alamadan yeni bir fırtına koptu. Elması Ceylan kurtardı, diye acı bir ses sessizliği yardı. Eksik olan tek kahramanlığıydı. Bugün melek, yarın şeytan. Oda ağırlaştı. Kıskançlık ve güvensizlik havayı görünmez hançerler gibi zehirliyordu. Karan'ın adı öfkeyle yankılandı, lanet olsun Karan. Neden hala onun etrafında dönüp duruyorsun? Kimse anlayamıyordu, kim böyle tehlikeli bir oyuna cesaret edebilirdi? Titreyen dudaklardan dökülen cevap şuydu, Emir. Ama asıl deprem ne hırsızlıktan ne de kıskançlıktan geldi, bir mektuptan geldi. Yıllar önce bir babanın eliyle yazılmış, gerçekleri taşıyamayacak kadar ağır olan sırları saklayan Zaide Hanım'a, yani annesine gönderilmiş bir mektup. Hülyas'ın sesi titredi, boğuk bir fısıltıyla. Artık tek bir kelimeye bile yalan diyemem. Gerçeği biliyorum. Bu ne demek oluyor Hülyas? Konuş, diye sesler yükseldi. Ama o tereddüt etti. Nereden başlanabilirdi ki, her hakikat bugünü yok edebilecekse. Sonunda kader kadar ağır bir iç çekişle söyledi. Belki de onların yarım kalan aşk hikayesini, siz tamamlayacaksınız. Oda sessizliğe gömüldü. Yüzler bembeyaz kesildi. Hangi hikaye yarım kalmıştı? O mektupta hangi gerçek saklıydı? Ve öğrenmenin bedelini kim ödemek zorunda kalacaktı? Ampul ders. Bu hikaye bize hatırlatıyor ki, hakikat ne kadar derine gömülürse gömülsün, er ya da geç su yüzüne çıkar. Yalanlar bir süre koruyabilir ama huzuru yalnızca dürüstlük getirir, sırlar ise sadece yıkımı beraberinde taşır. Şimdi sevgili dizi tutkunları, size soruyorum. Elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı sizce Karan her şeyi riske atıp bu gizli geçmişi ortaya çıkaracak mı, yoksa yalanların ağına mı takılıp kalacak?